Şu kaçınılmaz bir gerçektir ki hücreler çekirdeklerindeki kromozomların kopmuş uçlarının varlığını hissedebilmekte ve daha sonra bu uçları bir araya getirecek ve birbirleriyle birleştirecek bir mekanizmayı harekete geçirebilmektedirler. Bir hücrenin bu tür kopmuş uçları algılama yeteneği, onları birbirine doğru yönlendirebilmesi ve sonra onları birleştirerek iki DNA sarmalının doğru bir şekilde birleşmesini sağlayabilmesi, hücrelerin içlerinde olup biten her şeye karşı duyarlı olduklarının en açık göstergesidir. Tüm bunların hücre tarafından yapılabilmesi için çok sayıda homeostatik ayarlamanın yapılması gerekmektedir. Hücre içinde bu ayarlamaları başlatan algılama cihazları ve gönderilen sinyaller şu anki anlama yeteneğimizin ötesindedir. Gelecek için bir hedef, hücrenin kendisi hakkında ne kadar bilgi sahibi olduğunu ve bu bilgiyi kendisine meydan okunduğunda makul bir şekilde nasıl kullandığını belirlemek olacaktır. Gelecekte dikkatler şüphesiz genom üzerinde toplanacak. Hücrenin son derece hassas bu organının olağan dışı ve beklenmedik olayları sezinleyerek bunlara genellikle genetik yapının yeniden şekillendirilmesi yoluyla yanıt verilmesindeki önemi daha iyi anlaşılacak ve takdir edilecektir. Bu tür bir yeniden yapılandırma için kullanılabilecek genom bileşenlerini biliyoruz. Ancak hücrenin nasıl olup da tehlikeyi sezdiği ve ona genellikle gerçekten dikkate değer tepkiler verdiği hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.